Herkese merhaba kankalar. Rıfkı Oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir oyun Hello Neighbor'la sizlerle birlikteyiz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu video birazcık korku ve gerilim içermektedir. Onun için çok küçük arkadaşlarımız varsa bu videoyu es geçebilirler, izlememeyi tercih edebilirler. Ama yine de çok güzel bir video olacak. O zaman lafı daha fazla uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayanları hemen kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Mutlaka Rıfkı Oyunda kanalına abone olun. Eğer videomuzu da beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tipsiz ben miymişim ya? <laughs> Vallahi. Buralar intir olduğu için arkadaşlar ben oynamıyorum yani. Buralar zaten oyunun içinde her oyunda başlayan için aynı şey devam ediyor. Şimdi arabanın ışığını söndürecek. Şurada bir ağaç kıpırdayacak. İçinden bir şey çıkacak. Çözemedim ben onun içinden çıkan ne ki çıkmadan içinden. He, kenardan atladı. Kaçtı gitti. Evet. Şöyle kafamızı çevirdiğimizde bıyıklı amcamız gördüğünüz gibi çocuğu esir alıyor. Beni görüyor. Çocuğu içeri koyuyor. Elinde bir kürekle bana doğru gelecek. Bana bir şeyler yapacak. Ondan sonra da zaten oyunumuz başlamış olacak. Burada ben kaçmaya çalışıyorum tabii. Abi geldi, camımızı kırdı. Neyse, camı değiştiririz. Oldukça karanlık gördüğünüz gibi. Hala bu da iyiymiş. Evet, buradan of girdik. Evin içine girdik vallahi. Ev mi neresi olduğunu bakacağız. Oo, samanlık gibi bir yer burası. Odunluk mu samanlık. Evet, burada yapmamız gereken görevler var. Şuradaki çarkı indirip kapıyı açacağız. Evet, burada hemen de kapının yanına anahtarı koymuşlar vallahi. <laughs> Neyse, çok kolay oldu. Buradan açtık. Bakalım, burada bir çark var. Oradaki sistemin aynısını buraya uygulayacağız. Bunu buraya takalım. Şu taşı alalım. Şu cam var orada. Oraya bir isabetlendirelim şöyle. Evet, levyeyi alalım. Levye önemli. Levye olmadan ilerleyemiyoruz. Şurayı açalım. Burada da bir çark var. Onu da takalım. Başka ne var bakalım. Şurayı açalım. Şuradan yukarı. Aa, merdiven. Ben o çarkları niye taktıysam. Şuradan dur bakayım. Başka çark var mıdır acaba ya? Aha, bir tane daha çark. Levye, çark. Şuradan arabamızın üstüne hop kapının oraya bu çarkı da takalım.
Ondan sonra kapımızı açmaca. Bakalım bakalım. Bahçeye çıkıyor bu. Allah Allah. Yine hava karardı. Bir anda hava kararıyor burada da vallahi. Anam! Sen nereden çıktın ya? Yine elinde kürek. Oy! Bir an elimi koparacak zannettim vallahi. Ama kameramın şeyini... Merhaba. Uykuya daldım. <laughs> Nereye koydu bizi bu? Uyanıyorum galiba. Uyandım. Pervane. Ayaklarım. Ayakkabılarım da güzelmiş ya şekil. Bu ne? Yazıyor. Bu tersten yazıyor ya. Ben bunu daha önce araştırmıştım. Ev hanımı diyor. Evet, oldukça tipsiz biriyim. Bu ne? Allah Allah. Hello Neighbor oynamıyor muyduk ya? FNAF mı bu nedir böyle? Kameralar mameralar. Allah Allah.
Just keep your eyes on the monitor.
Welcome to Freddy Fazbear's, where fantasy and fun come to life.
Dur bakalım. Evet, devam edelim. Odamızı araştıralım. Neler var odamızda? Aa, kapı açık. Çıkabiliyoruz. Nasıl aldı bu beni? Esir falan almadı bence. Bu camı kıramadık. Gitti levyemiz. Levyeyi alalım. Levye önemli. Levyeyi bırakmamak lazım. Tek sabit eşyamız levye. Aha, camı kırdım. Levye içeri düştü. Gel gel. <laughs> Başımın belası gel. Şunu alalım. Aşağı indik. Bahçede koşuyoruz. Deli danalar gibi koşuyorum vallahi.
Kendinizi de kaçırın, kendinizi kaçırın.
Evet. Şöyle aşağılara inelim. Ha, bir cüce. Ben de önüme geleni atıyorum vallahi. Bakayım. Yok, kırılmıyor mu? Belki içinden bir şey çıkar dedim ama yok. Kırılmıyor. Ne de tipsiz bir cüceymiş ha. Levyemizi tekrar alalım. Bir sürü cüce var vallahi. Hepsini kırmaya çalışırsak yandık. Evet, devam edelim. Şuradan bakalım. Bir bahçeyi gezinelim. Neler varmış bahçede. Evet. Mahallede geziniyoruz. Bir görev var ama çözemedim. Neyse, mahallede bir gezinelim bakalım. Bir şey, illa bir şey keşfederiz. Bize bir ipucu verir herhalde. Şuradan zıpladık mıydı? Rıfkı'nın çatılarda olması gayet normal değil mi arkadaşlar? <laughs> Çatı önemli. Aha, ağaç ev. Şu ağaç eve tırmanabiliyor muyuz ya? Allah Allah. Niye çıkamadım şöyle? Yok, çıkamadım. Aha, boya. Şu boyayı alalım. Bir daha çıkalım. O ağaç evde kesin bir şey var bence. Şuradan. Hop.
Bu demire vurdum yine zıpladım ha. Aha, çatıya yine çıktık. Bu sefer ağaç eve çıktık. Vallahi başardım. Düşmedim bu sefer. Bakalım ağaç evde neler varmış. Şurada boyamız düştü ya. Boyayı da aldım. Evet, boyamız çantamızda duruyor. Çantada. Bakalım boyayı koyduk. Levye var sadece. Levyeyi de aldık. Evet. Bunlar da amma ötüyor ha. Tuzak olarak koymuşlar bence. Her geçtiğinde ötüyor. İnşallah birileri gelmez. Aha, gizli bir bölme. Kol, kılıç. Kartondan bir kılıç. Ne işime yarayacaksa bakalım bakalım. Evet, devam edelim. Şuradan aşağı inebilirsem inşallah. Evet, şöyle. Şuradan mı atlasam ya? Ha, yukarıya çıkayım bakayım. Yukarıda neler var? Bir şey yok burada. Bir cacık yok. Sinir oldum vallahi. Evet. Şuradan öbür çatıya atlayamadım. Neyse. Şuradan devam edelim bakalım. Oo, polis gelmiş. Polis gelmiş. Olay yeri inceleme ekibi gelmiş. Aha, polis de burada. Şuna bir. Merhaba. Şşt, alo, çekil bakayım. Kovalıyor beni Allah'ım. Neyse, kurtulduk. <laughs> Ekran değiştiğine göre demek ki. Ne bağırıyor? Ne bağırıyor acaba? Git olayını incele sen. Terbiyesiz. Yürü. Artist. Evet. Alalım. Kılıcımız önemli. <laughs> Şuna bir gıcık oldum buna. Burada olay olmuş. Birilerini öldürmüşler. Yapıştırayım kafasına şöyle. <laughs> Oh, tam isabet vallahi. <laughs> Çok iyi ya. Alalım levyemiz. Ne oldu? Yaralandın mı? Niye gelip yakalamıyorsun he? Levyeyle döverim, kovalarım seni vallahi. Yürü. Vuramadım bu sefer. <laughs> Levyeyi attım oğlum. Levye de şey gibi, bumerang gibi vuruyor vuruyor bana geri dönüyor. Alalım. Neyse, polisle uğraşmayı bırakalım en iyisi. Devam edelim. Biz işimize gücümüze bakalım. Bakalım ne görev var. Bakın burada stoplar ters yazıyor. Spot, post gibi bir şey
Aziz Üsküdarlılar. Söyleyemedim.
yazıyor. Sopt diye yazıyor. Bakalım şurada. Arkadan girelim oğlum, bir peşimden düş ya Allah aşkına ya. Bir yakamı bırak. Evet, nehir var. Polis gitti mi ya? Bakayım. Yok, hala orada duruyor. Tamam abicim, bir git Allah aşkına ya. Bir yakamdan düş. Buraya nereden girebilirim acaba? Bakayım. Şuraya bakayım. Neymiş ki, ağaç mı demir mi? Şuradan ilerleyelim.
İnşallah ön tarafa gitmiştir. Belki başka birisi gelecek ben seni oyalarken. Ne biçim polissin sen ya? Allah Allah. Şuradan evimize girelim. Şuradan yan kapıdan, arka kapıdan. Bakalım burası açılıyor mu? Evet, açıldı. Sonunda evin içine girdik. Şuraya gizlenelim bakalım. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Biraz bekleyeyim. Yok, beni fark etmemiş içeri girdiğimi. Her yere de olay yeri inceleme bantı çekmişler. Şuradan görünüyor mu o hareket eden de? Polis mi değil? Bir daha girelim. Beni gördü galiba. Gelecek mi? Acaba gelecek mi? Yok ya, bunu polis yapan vallahi yanlış iş yapmış yani. Hiç polis olacak adam değilmiş bu ha. Bakalım beni yakalayabilecek mi? Bu ne? Şuradan öbür odaya. Allah'tan böyle duvarlarda kırıklar var da oradan bakabiliyoruz ha. <laughs> Öbür oda boş. Burası zaten geldiğim yer. Şuradan devam edelim. Üst kat. Oda. Ne yapacağız ya? Bir ipucu bir şey bulmam lazım benim. Biliyorum da ne bulacağız bakalım. Bakalım burada bir şey yok. Yok mu? Yok. Beni duydu mu? Yok, duymamış. Gelmiyor. Yakalanmak da istemiyorum vallahi bir yandan da. Buzdolabı bakalım yiyecek bir şeyler var mı? <laughs> Buzdolabına fare düşse kafası kırılır. Buzdolabı bomboş. Şu oda neymiş bakayım. Burada da kimse yok. Allah Allah. Ne bulacağım ben acaba? Ne bulmam gerekiyor ki burada? Bakayım dışarıda mı polis? He, orada. Orada kendi kendine söyleniyor manyak. Ne yapıyorsa orada kendi kendine. Allah Allah. Eğer beni görürse içeri girip beni yakalayacak tabii. Yakağa geliyor galiba. Şöyle saklanalım. Geldi mi? Yok, gelmedi. Yok, gelmeyecek bu. Duymadı beni galiba ya da görmedi. Tekrar çıkayım, evet. Görmedi. Biraz daha araştırmaya devam edeyim. Ne bulacağız acaba? Vallahi ipucu olarak çok merak ediyorum. Bakayım. Ya baga girdi oyun. Vallahi duvarın içinden dışarıya bakabiliyorum. <laughs> Çok iyi. Bakalım bakalım. Bir yandan da tırsıyorum yakalanacağım diye vallahi emin olmak istiyorum orada mı diye. Evet, orada hareketler yapıyor.
Evet. Başka şuralarda neler varmış bakalım. Üst kata çıkabiliyor muyuz? Şöyle. Yok. Üst kata çıkamıyoruz. Üst kat bantlanmış. Ya, tuvalete gelmiştim ben buraya gerçi. Lavabo, sifon, tuvalet kağıdı. Aha, ipucunun biri. Dursun bu burada, tamam. Ya da evet, dursun. Onun yerini öğrendik. O kaçtı? 9 muydu? 9'du. Aha, 4 de burada. 9, 4, 4'ü aldık. 4 levye, tamam. Bakalım 9 da alalım. Ya da almayalım. Dur bakalım, alacağız. Şimdi birazdan alırım ben onu. Öbürleri nerede acaba ya? Ya da alalım ya. Aklımızda duracağına çantamızda dursun. 9, 4. Bakalım diğer ipuçları nerede? Evet, gezmediğimiz odası var mı evin ki? Bakalım buradan şey var. Kilitli bir kapı. Donat. Ben görebiliyor muyum? Polisi yok. Göremiyorum. Aha, polis gördü beni. Vallahi geliyor, billahi geliyor. Kaç oğlum, kaç. İyi kaç Allah'ım. İyi. Eyvah, bu odadan da başka çıkış var mı? Birader yalnız. Anam. Kolumu niye kırdın ya? Neyse. Attı bizi dışarı vallahi. Şeyler, ipuçları duruyor mu çantamızda acaba? Onu çok merak ediyorum. Neyse birazdan bakarız. Şöyle arkadan tekrar dolanalım. Evet. En güzeli arka kapıdan girmek vallahi. Polis bizi görmeden şöyle sürüne sürüne. O kadar tırsıttı ki kolum. Ya abicim, senin başka işin gücün yok mu ya? Git kahve iç. Filmlerde polisler gidiyor habire kahve içiyor gibi. Kahve molası ver Allah aşkına. Tirbişon. Tekrar girelim odaya. Eve. Neyse, ipuçlarının yerini öğrendik en azından. Biri klozette, biri buzdolabında. Sadece levyemiz var. Ona da bakalım. Klozetten alalım 9'umuzu. 9 mu 6 mı o da belli değil. Bunu da alalım. 4'ü de alalım. Anam tabak düşecek diye çok tırstım vallahi, hemen polis girerdi. Şurada açılmıyor. Bunun içinde de bir şey yok. Kitaplar. Yok. Bunun devamı nerede? Vallahi sinir oldum ha. Kapı açılıyor mu? De açılıyordu. Buraya ilk defa mı girdik? Aha polis. Eyvah eyvah, görmeden bizi. Gördü mü ki acaba? Yok, görseydi buradan fırt diye gelirdi vallahi.
Nereye gitsek? Şu girmediğimiz bir oda olmalı Allah'ım. Heh, buraya girmedim hiç. Hatırlamıyorum sanki. Aha vallahi buldum komodin 1. Bir numarayı da buldum. 149. Bunda da var mıdır? Aç bakayım. Açılmıyor. Aha 8. Vallahi bir tane daha buldum. Oo, şifre de burada. 9418. 9418. Acaba bulduğumuz sıraya göre mi şey yapıyor? Bir yandan da tırsıyorum geliyor mu diye. Hepsi 8 olabilir mi? 8, 8, 8, 8. Ben de saçmalıyorum. Hepsi 8, 8 olsa niye 1, 4, 9'u versin o zaman? 9, 4, 1, 8. Bildiğin kasa şifresi çözmem lazım şimdi. 9, 4, 1, 8. Yok açılmadı. Allah Allah. Şuradaki al. Tamam. 1, 4, 9, 4, 1, 8 işte Allah Allah. Sıralama mı farklı acaba? Dur bakalım başka bir şey deneyelim. 8, 1, 4, 9'u deneyelim. Evde kimse yok. Tamam. Yok vallahi açılmayacak. 9, 4, 1, 8. Yok yine açılmadı. 1, 8. Yok hiçbir şekilde açılmıyor. Sinir oldum. Açmayacağım vallahi. Sinir bozuldu. Son bir kez daha denesem bir. 9, 1, 4, 8. Karıştı. Karman çorman oldu vallahi. Yok gıcık oldum. Levyeyle de açılmıyor. Ne yapsak? Şu polisi biraz gıcık etsem. Evet evet. Bir televizyon. Bir televizyonun kanalını değiştireyim. Ki polis gelecek mi? <laughs> Sesi duyunca gelir belki. Saklan saklan gelirse bakalım bakalım. Gelecek mi? Vallahi geldi. <laughs> Ne yapacak acaba? Televizyonu tekrar çısırtılı hale getirdim. <laughs> İyiymiş. Hadi oğlum çık da. Çık git. Git. Ben bunda birazcık oyun oynayayım ya vallahi. Hoşuma gitti bu polis, birazcık yorayım ben. Girsin girsin çıksın. Başka nasıl bir şeyler yapabilirim? Aklım da burada vallahi. Açamıyoruz ki. 8, 1, 4.
1, 4, 8, 9. Yok. Ne yapmışsa bomba mıdır bu? Bomba düzeni mi? Nasıl bir şeymiş? Manuel bir kasa ama dijital şifreler var. Çok enteresan. Neyse dur bakalım. 5, 5, 5 yoktu ki ya. Ne yapıyorum ben? Şöyle sıralama basayım. Karışık karışık. Gıcık oldum. Sese gelir mi acaba? <laughs> Polisle bozdum kafayı. Vallahi polisle bozdum kafayı. Neyse artık bununla oynamayı bırakayım ben en iyisi. Açılmayacak çünkü. Şu polisi biraz gıcık edeyim. Kapı kilit. Kapatayım, buraya girmiştim. Kilidi kapatamıyor muyuz acaba üstüne? Üst kata çıkılmıyordu değil mi? Eminiz yani çıkılmıyor. Deneyelim, zorlayalım. Yok, çıkılmıyor. Neyse, bu evin gizemini bir sonraki bölümde çözeceğim. Eminim ben buna. Bu arada kanalımıza abone olmayan arkadaşlar için tekrar söylüyorum. Lütfen kanalımıza abone olup bize destek verin. Ben o arada da birazcık şu polisle uğraşayım ya vallahi. Evet. Şuradan saat var. Ulan dur bir dakika. Gördüm saati. Şu saati <laughs> kurayım da birazcık girsin çıksın. Evet. Kanalımıza abone olmayan arkadaşları mutlaka kanalımıza abone olmaya bekliyoruz. Şimdi <laughs> saat çaldı. Bu kesin gelir. Saklasam nereye saklasam? Şunu da kurayım bir dakika. Önce bunu da kurayım, ondan sonra saklanırız. Hepinizi bir sonraki videoda da bekliyoruz arkadaşlar kanalımıza mutlaka. Hello Neighbor serisinin ikinci oyununun, evet, bu gizemli evi, bu büyük bir ihtimalle o bıyıklı abinin evi. Geldi bu polis yere bakayım. Çok da ses yapmamak lazım. Nerede bu polis? Allah Allah. Buna da kafayı taktım vallahi. 4, 9, 9, 1, 4, 1, 8 desek. Polis girdi çıktı mı onu da hatırlamıyorum ya, bilmiyorum. Gıcık oldum vallahi bu kasaya. Neyse, acaba başka bir şey mi ya? Onu da çok merak ettim. Şifre bu küplerle alakalı olmayabilir ha. Çünkü hiçbir alakası yok. Fıs fıs basıyoruz. Allah'ım. Arka. Çık he. Kimse yok, kimse yok. Çık. Kafasına, gözüne. Şimdi nasıl içeri girecek? Girdi. <laughs> Vallahi girdi. Herif şey gibi ya. Ufacık bir tıkırtıyı duyuyor. Gel gel ha. Şöyle gel kafana nişanlayayım. Bakayım tekrar girecek mi? Adam geldi açık televizyonu çısırtılı hale getirdi ya. Psikopat polis.
Küpleri bir sonraki videoda ben nereye koyacağımızı, ne yapacağımızı, acaba şifre mi değil mi onu bulacağım. Kapıyı açsak karşımıza polis çıkıyormuş. <laughs> Kapıyı açıyormuşuz. Yok artık. İçeride ses de yapsak gelmiyor herif. Polis abi. Bakayım şuradan. Vallahi çıkmamış adam hala içeride ha. İyi ayak seslerimizi duymuyor bari. Geliyor mu ya? Bir dönüyormuşum arkadan geliyormuşum. Bu taraftan girişte vardı bu odanın galiba. Çıktı mı? Heh, bu sefer çıktı galiba. Küplerin hepsini bir yere attık. Açıp kafasına çakayım şunu vallahi. Nerede lan bu? Küplerle gidiyorum. Ortalıkta yok vallahi. Kahve molası mı verdi acaba? Evin içinde mi yoksa? Terk edilmiş kasaba gibi vallahi. Hiç ne insan var ne bir şey. Nereye arkayı mı kolaçan etmeye geldi bu? Ne yaptı boyalar? Aha, şu boyaları alayım. Atacak bir şeyimiz kalmadı. Polis abi boya atayım birazcık. Vallahi evet evet. Kesinlikle şöyle levyeyi alalım. Adamı levye attık. Adam oralı olmadı vallahi. Kesin içeride ha. Vallahi içeride. <laughs> Aha, nasıl biliyorum içeride olduğunu. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Bana ne, bana ne, yakalayamaz ki. <laughs> Dışarıdayım. Gelsene. Gelsene. Allah tam isabet. <laughs> Vallahi vurdu yüzüne gözüne vurdu. <laughs> Gel bakayım. Gel bakayım boya boya oldum üstüm başı. Gel bakayım gel. Gelsene. Oha vallahi olmuş, sapsarı olmuş. <laughs> Gıcık oldum sana. Vallahi ben sana daha sinirlendim. Ne söylüyorsun acaba? Biraz terbiyeli ol, terbiyeli. Ne oldu dışarı? Anam! Dışarı gelemiyordun sen. Ay! Yine kolum. Allah'ım bu kolumdan ne istiyor bu adam ya? Bir de kolumu çevirip duruyor. Sana daha da gıcık oldum valla. Artist polis haklarımı okur insan değil mi? Hemen tutukluyorsun şap diye. Neyse şuraya saklanalım. Girdi mi evin içine? Yok. Girdi vallahi bir ses duydum. Nerede? Allah! Gördü mü beni? İyi şurada şu tarafa saklanalım evet. İyi burası kilitli, orası da kilitli. Şuraya saklansam. Geliyor. Geliyor mu? Gidiyor mu? Yok geldi yok. Saklandım. Orayı kolaçan ederse burada beni kesin yakalar, çıkış yok. Şu kapı gerçi açılmıyor muydu ya? Geliyor mu gidiyor mu anlamadım ki, ne biçim ayak sesiymiş bu.
Şöyle bir kapıdan dışarı göndereyim bakayım. Şimdi kesin gelir ha. <laughs> Gelsene gelsene. Ne oldu, korktun mu? Oh, dışarı gidiyor. Heh. Çık dışarı. Çık. Eyvah eyvah eyvah, gördün mü? Gördü vallahi bu sefer gördü. Yürü git. Hayır hayır. Hey, kaç oğlum. Hey, kaç. Şu doğru odaya. Şurası dışarı mı açılıyordu? Yok, burası tuvaletmiş. Allah'ım, çıkmaz yola girdik. Tamam. Hey, tamam. Hey. Ah, yine mi? Allah'ım yine hemen de kapı dışarı atıyor beni ya. Sinirim bozuldu. Vallahi sinirim bozuldu. Bir sonraki videoda bulacağım. Bu evin gizemini çözeceğim. Tekrar geleceğim buraya, tamam mı dostum? Hello Neighbor 2'de gizemli evin gizemini ben çözeceğim. O şifreleri, mifreleri hepsini bulacağım. Bir sonraki videoda eğer merak ediyorsanız bu evin gizemi nedir diye bu polisi alt edeceğiz. Göreceksiniz. Başaracağım arkadaşlar. Şuradan olay yeri inceleme bölümünden Allah niye atlayamıyorum ya. Emin olun. Emin olun. Bu oyunu geçeceğiz arkadaşlar. Videomuzu izleyenlere herkese çok teşekkür ediyorum. Kankalar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.